Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte İstanbul'dan Trabzon'a olan seyahatimizi konu alacağız. Yolculuğumuza başladık. Emine'yi de aldık. Şimdi tam gaz Trabzon'a doğru gidiyoruz. Hadi bakalım bir el sallayın. Kemerleriniz de takılı.
Kazasız belasız inşallah.
Değil mi? Evet, emniyet kemerlerimizi de taktık. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden de geçerek yolumuza devam ediyoruz. Şu anda Bolu Tüneli'ne geldik. Birazdan tünele giriş yapacağız. Bakın şöyle göstereyim. Evet, giriyoruz tünele. Bunlar nasıl hızlı gidebiliyorlar ya? Uçuyor bildiğim bunlar. İnsan biraz kurallara uyar ya. Allah Allah. Ve tünelden çıktık. <laughs> Bir şey diyeceğim, navigasyon kafayı yedi. <laughs> Allah'a emanet gidiyoruz şu anda.
Yo, 68 kilometre sağdan çıkın diyor.
Dur, az önce niye öyle gösterdi o zaman? Az önce U dönüşü yapın diyordu.
Tünelden çıktık ya.
Tamam, orada okumadı işte oğlum.
<laughs> İnşallah Trabzon'a gideceğiz bakalım. İnşallah gideceğiz. Evet, şu anda ilk mola yerimize geldik.
Otobüste.
Evet gördüm Hayri Bey.
Ya ben biliyorum ya.
Yüksek top.
Tabii canım, kimden bahsediyoruz anne? <laughs> Geldik. Otobüsle genelde geldiğimiz zaman hep burada mola veriyor.
Taşın.
İlk uzun molası hep burası. Şöyle göstereyim.
Burası mı gerçekten?
Evet, burada her şey var ya.
Ya var ya, bu gazla kalmayan yer.
Evet.
He, hatırladım burayı, tamam.
Bu gazla var ya, biz Trabzon'a giderdik de yolda ölürdük ama.
Şu ana kadar burada Emine kaybolmamışım.
Kaybolmadı ve hiç o kadar.
Olur olmaz
Niye bileyim ben varsam zaten sıkıntı var.
<laughs> Navigasyon gene yeni rota belirliyor. Bir saniye.
Gördün mü bak kaybolduk gene.
<laughs> Dur dur. Hayır şu an ama dinlenme tesisine. Evet, burada bir yere çekebiliriz. Aa bak, elektrikli araçlar için tesis kurmuşlar. Park tesisi. Evet arkadaşlar, şu anda dinlenme tesisine geldik. Arabadan indik. Birazcık mola verelim değil mi? Neredeyse 2,5 saattir yoldayız. Emine, nasıl gidiyor yolculuk?
Şu süper.
Süper mi? Nasıl, beğendin mi servisimizi, şirketimizi?
Yani daha konforlu bir
Yolculuk mu?
yolculuk bekliyordum.
He. Şu an imkanlarımız bu kadar ama maalesef.
Seni. Tamam, Allah daha iyilerini nasip etsin.
Hadi bakalım. Yağmur dur bekle, kediyi çekeceğim Yağmur. Gel. Kedimiz de var. O da bizimle geliyor. İlk defa bu kadar uzun yolculuk yapıyor arabayla şu anda.
Ay çıkmadı ki. Yakup.
Heh.
Çıkmadı ki.
Doğru.
Dışarı.
Bu dinlenme tesisinde her şey var. Bayağı da dolu yani. Herkes gelmiş. Bakın şöyle etrafı da çekeyim arkadaşlar. Hop. Arabalar dolu yani. Evet arkadaşlar, şu anda AVM'ye giriş yap. Geziyoruz işte, bakalım. Bir şeyler yiyeceğiz. Hop şöyle. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakın böyle. Bildiğiniz dinlenme tesisi AVM olmuş yani. Her şey var burada. Ne ararsan hepsi burada.
Saat erken ya.
Eline bağla.
Birazcık da kediyi havalandıralım değil mi?
Bağla onu.
Dolaşsın. Çok sıkıldı arabada ya.
Ama onu çıkarttılar biliyorsun değil mi Yağmur? O şey sıkı mı üstündeki şey? Mı? Son sıktığını. Sıkı mı? O iyi bak. O çıkar ondan. Mio. Şey Yağmur. Ben bir şey yok.
Eminim bu kadar sıkılıyor.
He. Bilmiyorum. Kaçman yer arıyor.
Kaçmaya yer arıyor.
Kaçar gibi ya. Yağmur.
Kaçamaz.
Sayın konuklarımız, ikram servisi başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik konuma geçin Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Al bakalım elime.
Bana değil çocuklara ver.
Teşekkürler.
Ben küçük alayım.
Bak burada bir şey. Aa, bunlar da kekmiş. Bunlar da kek dilimi al. Bir tane daha vereyim yeterse. Bunu da şöyle.
Aa bak.
Tamam.
Ay ben bunu alacağım.
Evet. Şimdi arkadaşlar çay içmek için bir yere geldik. Bakın manzara böyle.
Azıcık açtım hava alsın biraz.
Ama kaçar.
Kedi de burada.
Gel gel. Buradan buradan bak. Evet. Evet.
Öyle işte. Şimdi çay içeceğiz.
Tamam mı ya?
Evet arkadaşlar. Şimdi de farklı bir mola yerine geldik. Ali Osman Ulusoy tesislerindeyiz şu anda. Otobüste geldiğimiz zaman da otobüs burada mola vermişti. Dedim buraya gelelim bari. Hatırlıyorum bu yolu. Onlar da bizimkiler de tamam dediler işte, geldik. Şimdi burada da gene <laughs> çay içeceğiz. Sonra yolculuğumuza devam ediyoruz. Şöyle etrafı da göstereyim. Böyle işte.
İstanbul.
Evet arkadaşlar, plakaların yer aldığı böyle tablolar bulduk.
Van.
Şu an Trabzon'u arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz?
Bunu kim koydu buraya?
Ha?
Ha koy.
Oraya yok. İstanbul var, Van var, Rize var, Artvin, Tokat, Erzincan en baştaydı. Erzurum var. Bakın şöyle göstereyim. Ama Trabzon yok. Yok, Trabzon yok ya. Gerçekten. Bakalım bulabilecek miyiz? Bence bulamayacağız ama. Anne bulacak mıyız sence?
Arayacağız. Sırayla hepsine bakacağım tek tek.
Arkadaşlar bakın leylek bulduk. Yolculuğumuz sırasında o kadar çok leylek sesi yavuşalım. Yuvası gördük ki gerçekten var ya bir 50 tane görmüşüzdür. Evet, şu anda Ordu'ya girmiş bulunmaktayız. Samsun sonunda bitti. Vallahi var ya gez, geri git bitmiyor ya. Kaç kilometre yol yaptık Samsun. En uzun Samsun sürdü. Şimdi Ordu'dayız. Trabzon'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. 283 kilometrelik yolumuz kaldı. Böyle göstereyim navigasyondan da. Hadi bakalım. Trafiğe de yakalandık. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda 97 kilometre kaldı. Yol gerçekten yolun son kısmı git git bitmiyor. Of. Hala bitmedi ya. 1,5 saatimiz kaldı. Şu an saat 10 çeyrek geçiyor. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir mola daha verdik ama var ya öyle ayaklarım ağrımış ki yani şu an var ya üstüne basamıyorum ha. Resmen bu ayağımı hissetmiyorum şu anda. Gerçekten gitti yani. Of, çok yorulduk ya. Ama eğlenceli geçiyor yani. Şimdi buradan sağa gireceğiz. Evet.
Sağa dönün.
Bak sağa dönün. Şuradan sağa döneceğiz işte. Geldik. Devam et. Bak Petekli 2 kilometre.
İşte bak Petekli, tamam.
Gir sağa.
Buradan yine gel.
Şurada ileride bakkal vardı ama.
Bakkal makkal yok yemin, hepsi kapatmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağdan çıkın.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi uzunlarını yaksam mı ya?
Evet. Uzun farları yakalım, evet bence de.
Buradakiler
Evet geldik arkadaşlar.
hızlı geliyorlar.
Sonunda. 4.2 kilometre kaldı gösteriyor navigasyon hala.
Tek iki yazıyor burada.
İşte Petekli köy sınırına 2 kilometre.
Tamam doğru, buradan artık dümdüz.
Devam et, devam et. Bundan sonrasını biz de biliyoruz zaten. Hadi bakalım.